Bak bir konuda anlaşalım.
Hı.
Bu işlere bulaşmanı istemiyorum. Yarın bir gün bu saçma sapan güç savaşında abin kim diye gider, sonra sen üzülürsün. Söyleyeyim.
Bir konuda daha anlaşmamız lazım komiser.
Allah Allah. Neymiş?
Geçen gece bu mahallede gencecik bir çocuğun, Şeco'nun yani kafasına sıktı Nezih'in köpeği. Haberin var mıydı? Yok. Ondan zaten buraya gelip öyle büyük büyük konuşuyorsun. Güç savaşı bilmem ne diyorsun. Benim abim durduk yere silah davranmaz. Yani komiser suç var, suç var. Tamam. Abimin de tek bir derdi var, o da ayakta kalmak.
Bu onu masum yapmaz canım.
Kötü de yapmaz canım.
Yarım kötü diye bir şey yok hayatta.
Var var. İçeride. Bak istersen.
Sen git bak bence.
Hı?
Nezih'ten sonra onu atacağım içeri. Özlersin sonra.
Bana bak. Asıl sen bana iyi bak. Sen özlersin sonra çünkü. Çünkü abim hele bir içeri girsin. Sana yemin ederim bir daha yüzümü asla göremezsin. Duydun mu?
Bununla mı tehdit ediyorsun beni?
Hı?
Şansını zorlama bence.
Sen bence zorlama şansını.